Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu oyun bazılarınız oynamıştır biliyorum. Çok kötü bir Minecraft ama zorlayıcıydı. Ama yani Minecraft'ın eski benzerini yapmışlar resmen. Ben 2017'sini AFK yükledim. Burası benim oyunum yok. O zaman kapatalım. Yatak falan aradım, bulamadım. Aç susuz kaldım. <laughs> Ama arkadaşlar ben yıllardır böyle bir Minecraft arıyorum. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bugün yıllardır özlediğiniz, yıllardır görmek istediğiniz, ya görmek istediğiniz ya da görmemek istediğiniz bir seri çekeceğiz. Evet, özlediniz biliyorum. Özlediniz çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum arkadaşlar. Özlediniz. Feritet serisi ama Survivor serisi. Yani Survivor derken gerçek Survivor değil. Nasıl biliyor musunuz? Yani hayatta kalma serisini köyde çekiyoruz. Bunu ilk defa çekeceğim. Reklamsız yok. Hadi başlayalım. Of of ya. Şu hayatta kalma çok zor. Keşke Arda şunu bir değiştirse ya. Yatak bulamıyorum.
Annemlerin evine gidiyorduk, sen geri gelmiyordun. Sen niye gelmiyordun?
Selamun aleyküm. Ana yumurta çıktı. Ya çocuk çıkmadı. Oo, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Bugün sizlerle birlikte yine Mahmut Arda yine başlığı söylemiştir size.
Ya neyse, sen ne yapıyorsun?
Mahmut hiç sevmiyorum onu. Hiç, hiç, hiç. Hiç saygı yok. Hiçbir şey yok. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şey nerede yapılıyor? Heh. Hiç saygı yok arkadaşlar Arda'da. Hiç saygı yok. Biliyor musunuz arkadaşlar? Videolarında küfür eder. Her şeyi yapar. Bekleyin. Her şeyi yapar videolarda. Her şeyi. Onu hiç sevmiyorum. Onu en son hatta döveceğim lan. Döveceğim lan. Tekme tokat ağzını burnunu kıracağım onu arkadaşlar. Neyse şimdi.
Arkadaşlar. Ana gece oluyor. Arkadaşlar zombilerle savaşacağım. Köylü geç içeri.
Ondan sonra getiriyorsun.
Evet. Çiçeğimi de aldım. Hayır. Aa, beni dövüyor. Ana adam öldü.
Gerçi iyi de yapıyorlar vallahi.
Fakir yenilmez. Herobrine'a ezilmez. Fakirin sözü asla bitmez. Şu tarlalardan şunları bir toplayalım arkadaşlar. Topla topla. Topla topla topla. Crafting table de lazım buna.
Ay vallahi ne bileyim ben de dedim ki Arda da diyor beni sinemaya götür bu Halterman neydi lan? Hayri.
Haydi motor.
Daha da gitmek istiyorsa beraber gidelim. Şeyde Star City'de. Doğukan'a da götürek bacım. Oğlum bunları ikisini sinemaya sokarız. Biz de kendimize dışarıda takılırız. Şeyde kız orada bir sürü kafe var, otururuz bir yerde star.
Arkadaşlar ben biraz korkmaya başladım.
Alışveriş merkezidir hem gezeriz bir şey yaparız çocuklar çıkana kadar.
Acaba tavuk gitsin.
Doğukan gelse biz de beraber gideriz çocukları geri.
Lan benim köyüme hiç kimse saldıramaz.
He. Biz de Doğukan'ı oyuncaklarını oraya götürürüz. Biraz orada oyalarız. Biraz kafede otururuz.
Gel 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 zombi gel. Aa, ne vuruyorsun lan? İt köpek. Eyvah.
Ya benim iyileşme
Anneciğim. Git git. Hoş çık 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 çık.
Hayriye kapıldı.
Abi kodumu öldürürüm.
Yoksa biz hani Arda bir serum yedi hemen kendine geldi.
Git vallahi öldürürüm seni. Öldürürüm seni. Aa! Hayır. Arkadaşlar öleceğim, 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 öleceğim. Örümcek git. Zaten örümcek adamım. Bak örümcek biz seninle arkadaşız dostum. Kapımı kırmazlar. Aa! Oha bu nereden çıktı? Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. Hayırlı uğurlu olsun. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Ay çok iyi.
Kartata Allah rahmet eylesin.
Yol parasıdır, şudur, budur, hastane parasıdır. Zaten özele gidiyorsun. 3 milyar para gidiyor. Evet. Aynen öyle. Burada valla kolay. Ye.
Kırdım.
Veriyorlar.
Hayır yanlış yere koydum.
200'e güneş yapmıştı.
Bunu buraya. Bunu buraya. Ha, arkadaşlar çok korkuyorum.
Evet ama Hayri yok. Hayri fena değil. Hayri nasıl biliyor musun?
Yakalandığını sanıp hemen işe güce koşturuyordu. Toparlayamıyor yani. Hemen şu işi yapsın, şu işi yapsın. Odadan mesela çalışma odasına sigara içtiği için camı sürekli açık bırakıyor. Hayır dedim, bak senin dinlenmen lazım.
Arkadaşlar hayır. Yanlış yere koydum bunu da.
Senin dinlenmen lazım. Ne beni dinledi ne bir şey, o hastalık ondan çıkmadı. Ben oğlum
Ha. Gidin. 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 <laughs>
kendini
Aa, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Arkadaşlar, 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 Allah'ım sana yardım, Allah sana yardım birbirine karşı.
Ya Ceylan diyor, ben niye böyle oldum, anasını satayım direkt. Ya dedim haydi Allah'ım bir şimdi beni ben de çarpacağım. Göreceksin o zaman.
Her neyse arkadaşlar, zombilerden korkum var benim. Bugünlük videomuzun da tabii ki de sonuna geldik.
Yok bacım yok, gidemiyorum ki. 24 beni tamam. Abi beni niye
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye.
Oğlunuzu arayın nasılsın diye.